Kızıl Elma olarak toplamda 9 kişiyiz ve ekip olarak birçok ortak özelliğimiz bulunmaktadır. Bunlardan en önemlilerinden biri ise 1'i 2 başarmanın motivasyon olarak bize büyük bir katkı sağlamasıdır. Bu durumda da otonom araç projesi bizim için baş tercih olmuştur. Kızıl Elma otonom araç ekibinden ziyade otonom sistemler ekibidir. Otonom sistemler ise havada, karada, denizde, özellikle de savunma sanayinde büyük yeri bulunmaktadır. Otonom araç özelinde düşünmek gerekirse ise 20 yıl değil, en geç 10 yıl içerisinde Türkiye'nin gururu TOGG sayesinde İstanbul sokaklarında otonom araçların seyrini izleyeceğimize inanıyorum. Yıldız Prototip Atölyesi'ne desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz.